Beni tanıyor musun? Sen güvenlik şirketinde çalışıyordun değil mi?
İki ay önce ilişkimi kestiler.
Hmm. O zaman hırsız değilsin. E niye girdin benim eski karımın evine? Neden girdin? Ne işin vardı?
Para için.
Para için. Kim verdi sana parayı?
Bilmek istemezsin abi.
Anlat. Anlat bak senin sağlığın için söylüyorum anlat.
Yemin ederim niyetim onu incitmek değildi abi. Korkutacaktım sadece. Üzerime saldırdı. Kendisi düştü.
Parayı sana kim verdi? Bak. Senin sağlığın için soruyorum. Tekrar konuş.
Rana Hanım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? O daha çocuk.
Çocuk.
Niye o kadar delirttin Savaş'ı? Neden? Neden benim oğlumdan bu kadar nefret ediyorsun Haluk?
O senin oğlun değil.
Doğru konuş Haluk.
O senin öz oğlun değil.
Doğru konuş.
Bu yaptığının bedelini ödeyecek.
Hayır. Hayır ödemeyecek. Bir daha asla bu evde böyle bir şey yaşanmayacak.
Haklısın. Yaşanmayacak.
Ne demek şimdi bu?
Neden yaptın? Neden yaptın bana anlamazdan gelme.
Neyi, neyi kastediyorsun?
Sevilay'a o yaptırdığın şeyi neden yaptın?
Ne yani? Sen şimdi...
Sakın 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 bana yalan söyleme. Senin aklındaki plan şuydu değil mi? Sevilay hastanede uyanacak. Uyanır uyanmaz da o kendine yapılanı benden bilecekti değil mi? Sen bunu düşündün değil mi?
Ben bu saçmalıkları dinlemiyorum Haluk.
Adamı buldum. Bunu yapan adamı buldum. Konuşturdum. Bana bunu kimin yaptırdığını söyledi. Abla. Çok karışık kafam.
Kafam çok karışık.
Ne istiyorsun?